Teemo'nun bu build'e bak ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Bu build de oğlum ya. <laughs> Korkak herif ya. Korkak herif ya. Lan ne korkaksın lan. Öl artık Yasuo ya. Öl ya. Ne heroymuşsun be birader ya. Takımınız fight'tayken gidip kule ittirmeyin. O bunu üstel olur, işe yaramaz o. Hayır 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 hayır. Ay. Ya bu yüzden gitmiyorum zaten fight'lara ya. Yok abi, adamlar dibinde satıyorlar, izliyorlar seni ya. İşte League of Legends'ın böyle bir kötü yanı var. Neden? Anasını satayım. İstediğin kadar ez, istediğin kadar parada önde ol, istediğin kadar düşür. Hero'lar o kadar OP ki, o kadar fazla hasarları var ki. Yani her türlü hasar veriyor ya. Hero her türlü hasar veriyor. Vermeme gibi bir şansı yok. Biraz eğlence. Olaf sonra koridorda iş yapar mı? Bence yapar. Ben vardır illaki alan ya. Ben görmedim daha şu ana kadar da herhalde oynayana denk gelmedik. Şimdi bu Hero'nun hasarının güzel olduğunu biliyorum. Hem minyonu aldım hem de buna vurdum. Ben bunu iki olduğumda güzel darlarım da o bana şimdiden çok güzel. Ya oğlum sen ruh hastası mısın ya? Allah Allah. Dur bir iki olakla. O iki oldu bak. Şimdi o beni keser mi ki acaba ya? Şöyle dalayım. Aha minyonlar var, sıçtık. Hayır. Abi cana bak. Ya eşekliğime bak, eşekliğime. Eşekliğime bak, eşekliğime. Bum. Bum çiki çaka çaka. Eyvallah kanka. Kili verdiğin için. Oğlum. Ben bunu iyi ki de öldürdüm ha. Ben bunu öldürmeseydim sıçtıydım. Bu beni parçalardı. Buna bir iki kill verseydik tamamdı yani. Bizi yerdi yerdi. Bunu bir kere daha kesersem tamamdır. Bitti iş yani. Bak böyle böyle durumlarda biraz geri gelin, tamam mı? Minyonlara hasar yemeyin gereksiz yere. Bu LoL'de öyle bir sıkıntı var ya. Minyonlar şey yapıyor abi. Siz öne çıktığınızda, açıldığınızda minyonlar da sizin üstünüze geliyor. Sen öldün ya. Öldün öldün. Öldün oğlum, şansın yok. Öldün. Öldün. Jang güzel geldi lan. Ben görmedim, fark etmedim bile Jang'ı. Oha! Teemo 3'te 3 attı oğlum. <laughs> Öldü sonunda. Ya kanka öl artık ya. Bunlar hem alttan bu kadar kill verdiler. Kuleye vur kanka. Kuleye vur. Satma beni ya. Satma ya.
İşte League of Legends'ın böyle bir kötü yanı var. Neden? Anasını satayım. İstediğin kadar ez, istediğin kadar parada önde ol, istediğin kadar düşür. Hero'lar o kadar OP ki, o kadar fazla hasarları var ki. Yani her türlü hasar veriyor ya. Hero her türlü hasar veriyor. Vermeme gibi bir şansı yok. Sen kaçamazsın ki, benim flash'ım da var. Öl artık ya. Oha oğlum çok vurdu bu ya. O vurmadı, ben sana bir söyleyeyim. Akali gider ayak son kez yapıştırdı bana. Teemo bir kere 3'te 3 attı, tamam, ondan sonra düştü. Akali orada mı? Ha, şey çıktı ya. Ejder çıktı ya. Ben niye gitmedim ki oraya? Ben niye gitmedim böyle bir durumda, eşeklik yapıp buraya geldim? Ya bu yüzden gitmiyorum zaten fightlara ya. Yok abi, adamlar dibinde satıyorlar, izliyorlar seni ya. Gidiyorsun satıyorlar. Gitmiyorsun niye gelmedin diyorlar. Amına kodum. Yanlış skill'e verdim bir de ya. Ya orada bir kişi gelse, Serapen aşağıda izleyeceğine gelse yanıma. Var ya 3-4 kilimiz var temiz ya. Geberen amına koduklarım, geberin. Sen var ya. Allah belanı. Yine öldük herhalde. Bum. Topuk. Teemo bırak bunu bana. Şuraları da ittirelim de base'e gidelim artık. Bir şey alalım, item alalım ya. Sen çok kaşındın kanka da. Seni şöyle bir kaşıyayım ben. Bunları. Oğlum şu midlere bedava vermeyin anasını. En kritik kuleleri bedava veriyorsunuz ya, çıldırtıyorsunuz adamları ha. Benim ölümsüzlüğüm var ki. Biriniz gitti. Sen ne yapacaksın bakalım şimdi? Hayır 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 hayır. Ay. 1 ve 2 oynadık ya. Burada çökmüştür bunlar ha. Bunlar vallahi çökmüştür burada. Saniyesi var şeyin. Allah. Al oğlum şu red'i çabuk al al. Yakalanacağız şimdi burada, gebereceğiz ya. Lan burada beklesem acaba birini yakalayabilir miyim? <laughs> Ulan adam yine öldü ya. <laughs> Ulan Master. Ne çektim be kanka? Oğlum kule yok benim bu arada ha. <laughs> Bu da öldü. <laughs> Ya oğlum var ya. Oğlum biz Olaf'a niye bu itemi alıyoruz ki ya? Şu ayakkabıyı satalım anasını satayım. Yanlış ayakkabıyı alıyoruz birader. Base'ini attı o ya. Vay, ejderi çaldı lan herif. Mecbur bastım da.
Bir kişi benimle oynasa. Bir kişi. Aptal aptal. Kafa yok kafa kafa. Yani adam olmuş platin zümrüt ama beyin olmadıktan sonra gelse ne olur ki o lige? Ne olur yani? Gelse ne olur? Aptal ya. Ya bak bunu yapmayın abicim. Takımınız fight'tayken gidip kule ittirmeyin. O bunu üstel olur işe yaramaz o. Yaramaz yani. Bu takım oyunu. Sike sike geleceksin. Seni de kestim ki ben. Seni de kestim ki. Kesemedim seni. Öl artık Yasuo ya. Öl ya. Ne heroymuşsun be birader ya. Yakala onu. Kıstır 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 kıstır. Hah. Ha, şimdi ne yapacak bakalım. Bunun arkası da var ha. Oralarda bir yerlerde onun arkası da var. Şuradan şöyle bir atsam kendimi. Şuralara bir baksam. Burada biri gebermiş. Bak buradaymış, gördün mü? Senin o şeyin bitecek. Oğlum bunlar çok hızlı koşturuyor. Ya ben şu ayakkabıyı bir değiştirecektim, unuttum ya. Yanlış ayakkabıyla oynuyorum oyun başından beridir. Gelemez sana, gelirse gireriz. Şu ayakkabıyı satayım ben, değiştireyim kanka. Hareket izi alalım. Oyun başından beri yanlış ayakkabıyla oynuyoruz. Sat şunu. Şunu bir ver, şunu al. Ne o ayakkabının ismi? Zafer Efsun'u. Bir kişi öldü. 3 kişi ölmüş. Biz jungle'ımızı verdik. Sıkıntı yok. İkinci junk gibi adam ben varım. Açılamazlar. Bunlar 3 oldular. Yine üstten ittirip ittirip duruyor. Gidiyor oralarda ölüyor ya. Ne anlamı kalıyor ki senin ittirmenin? Ulan bir fightlara gelse aslında var ya, bütün oyunu alacağız da. Gelmiyor abi adam, bu inat mı etti, hırs mı yaptı, küstü mü anlamadım ki. Lux çok iyi oynuyor ya. Bu oyunun bu kadar uzamasında en büyük emeği geçen kişi Teemo. 4 kişi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adam hiç umurunda değil. Hasar yemiyor lan herif. Vallahi hasar yemiyor herif ha. Kanka satma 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 satma. Hepsi burada ya. Ulan ta gelsen bana ulti at, iyi mi? Öldü o da, ben de öleceğim şimdi, anasını satayım. <coughs> Oy son anda kestim vallahi, az daha gidiyordum ben de. Ulan canın full, her şeyin full. Korkak herif ya, korkak herif ya. Lan ne korkaksın lan. Al oyun bitti. Korkak. MVP tabii ki de bende 14-6-2. Hasarı göstereyim. 38 700. <laughs> Ya şu Teemo'nun bu build'e bak ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Bu build de oğlum ya. <laughs>